608 golü geçmesini istiyorum.
Aynı başarıları.
Bu taçı da ona hediye etmek istiyorum. Madem siz münasip gördünüz.
Teşekkür ediyorum.
Tanju'yu hem öpeyim hem de taçını giydireyim. Bütün seyircilerden de, bütün Galatasaraylılara da Tanju'nun en büyük başarılarının yanında olmasını diliyorum. Hem Galatasaray'a hem kendisine mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgiler, mutluluklar.
Sağ olun.
Mekanı cennet olur inşallah. Çok saygı duyduğum bir değer. Evet, televizyon kanalına çıktık. Tansu Polatkan, ben ve Metin Oktay. Evet arkadaş, o gece tacı taktı bana. Evet, çok güzel resimler verdik. Televizyonda görüntüler verdik. Ama ben sonra ne yaptım biliyor musunuz? Üzüldüğünü anladım Metin Oktay'ın. Program sonrası kendisine hediye ettim arkadaşlar. Bu gerçeği de bilin. Çok güzel bir kral tacıydı. Benim aldığım ödüller burada. Bakın tek tek. O yok. Şimdi bu kadar değerli bir şeyin burada olmaması durumu olur mu arkadaşlar? Krallık tacı. Ben onu verdim, geri verdim, geri. Ben üzüldüğünü anladığım an hiçbir şeye dokunamam. Yakışmaz bana. Karakterim buna müsait değil. Ben o gün o akşam program sonrası kendisine verdim. Ailesine de sevgiler. Benim aldığım ödüller burada. Bakın tek tek. O yok. Şimdi bu kadar değerli bir şeyin burada olmaması durumu olur mu arkadaşlar? Krallık tacı. Ben onu verdim, geri verdim, geri. Ben üzüldüğünü anladığım an hiçbir şeye dokunamam. Yakışmaz bana. Karakterim buna müsait değil. Ben o gün o akşam program sonrası kendisine verdim. Ailesine de sevgiler.